9 ay önce kuzenimle birlikte yemek yemeye gittik. Arabamızı bir mahalle arasına park ettik. Arabamızı park ettiğimiz yerde bir depo varmış. Depoya da mal geldiği için kuzenimi aradılar. Kuzenimin aracının üzerinde telefon numarası bulunuyordu. Kuzenimi arama geldi. Karşı taraf kuzenimin kızı olduğunu anladıktan sonra kuzenimi taciz etmeye başladı. Biz de gittik, arabamızı çektik. 3-4 gün boyunca taciz devam etti. Kuzenim telefon numarasını kapatmak zorunda kaldı ve bu şekilde tacizden kurtuldu. Ben de bu sorunla ilgili araştırma yaptım. Bu sorunun sadece yaşayan kuzenimin olmadığını farkına vardım. Birçok insan bu sorunu yaşıyordu. Bu soruna çözüm yolu bulmak için bir uygulama geliştirdik. Bu uygulama ile araç sahibi ile üçüncü kişi telefon numaralarını birbirine paylaşmadan güvenli iletişim kodu sayesinde araç sahibi ile üçüncü kişi birbirine arama sağlıyor. Uygulamamız araç sahiplerine karekod oluşturuyor. Araç sahipleri karekodu üçüncü bir kişinin görebileceği şekilde arabasına yerleştiriyor. Üçüncü kişi aracın park haliyle ilgili bir sorun yaşadığı zaman karekodun üzerinde yazan araç sahibine ulaşmak istiyorsanız uygulamayı indirip karekodu okutun yazısını okuyor ve uygulamayı ücretsiz bir şekilde indirip karekodu okutuyor. Karekodu okuttuğu zaman üçüncü kişi araç sahibinin, araç sahibi de üçüncü kişinin telefon numarasını görmeden iletişim sağlamış oluyor. Araç sahibine arama geldiği zaman araç sahibi aramayı açıyor. Aramada sesli veya yazılı bir metin yok, konuşma, iletişim yok. Araç sahibiyle üçüncü kişi hazır mesajlarla iletişim sağlıyor. Hazır mesaj olma sebebi de araç sahibinin üçüncü kişi ve diğer insanlar tarafından taciz edilmesini engellemek amacıyla böyle bir uygulama geliştirdik. Bizim buradaki asıl amacımız araç sahibi ve üçüncü kişinin kişisel bilgilerini birbiriyle paylaşmadan iletişim kurmasını sağlamak. Bu şekilde dolandırıcılık ve taciz gibi olayların yaşanmasını engellemek istiyoruz.